Free Fire severler. Bugün sizlerle ben Yermans Robelvin ve yeni hesap demek olar da ama hələliyyədir bu. Ruslar demişkən временныdır. Yaxşı. Ruslar bir dənə dərəcəli maç atacaq görək. Biz boya deməli çanta almaq üçün iki dəfə boya deyərsək çantanı alacağıq. Oo. Arkadaşlar o buradan düşmanlar ilerleyip bir yok. Hemen kaldık ya. Hepsi elimize geldi. Evet, şimdi ekipmanımız Hiç olmazsa S K S verseniz olmaz mı? O da olmaz. G on sekiz. Biz ne yaparız biz? Bomba. Bipod. Nahid mühendisinin üzerinde. Arkadaşlar burada Thompson yok. Bence. Lan alan geliyor. Ya abuk subuk konuşuyorlar ya. Hayır hayır hayır. Bekle. Nereye gidiyorsun sen ya? Alan. Nereye gidiyorsun sen? Hadi uçalım. Güzel. Ama Çok kötü bir yere iniş ettik. Bence de. Ama yine de şansımız deneyelim. Bu eve girmek istiyorum. Başka yok. Dostlar, heç nə yoxdur burada. Görək indi nə baş verir. Bu evlərdə kimsə var? Yox, yox. Yeni takipçiniz var. Biraz da şey olsanız sevinirim. Alan geliyor ki geliyor ya. Bir dursa. Baxa görə burada nə var? Ya Allah. Alandakı. Güzel.
Dostlar, bir kişini hallettik. Resmen oynamaya başladık. Kiminse bitiriyor. Yoksa ben öldürdüm. Aklımdan çıkıyor. Birileri ses verdi. Ses verdi. Ben de. Vah vah, orada saldırı gidiyor. Ben ise dalıyorum ya. Arkadaşlar görüyorsun mu orada? Resmen kavga çıkmış. Yok, kavgaya giremeyiz. Gireriz de. Kaç gardiyanımız var? Dört. Ne yapıyor ya? Gerçekten. Abi mi, kız mı, erkek mi bilemiyorum ki.
Bak bana saldırıyor. Kaya mısın? Yok. Nereye kayboldun bulamıyorum. Nasıl da saklanıyorsa. Yok. WhatsApp'tan bir ikisini isteyebilirsin. Yoldan tutuyor, bir yandan bildirimler geliyor. Öf, alan da şuradan geliyor, adamın aklını alıyor. Dursana be alan. Dur da nefes alalım. Şu abimiz nerede kaldı? Görmez oldu. Ya orada kavga çıktı. Peki girelim o kavgaya. Lan Allah'ım. Allah'ım. Gardiyan atılmır. Anlıyor musunuz? Gardiyan atılmıyor. Demezdim ama bence çöpe gitti bu. Ama güzel bir maç çıkarttık. Gümüş bir ettik. Süper. Gümüş bir. İyi. Zaten gümüş bir olmalıydık. Ya bu bildirim gelmezse iyi olur. O on bir seviye atlattık ve görelim ödülümüz ne? Bakalım. Pet mi? Onca ödül pet veriyor ya.
Aha bak böyle. Şuradan da böyle. Alfa Boss bizi davet ediyor oyuna. Alfa Boss bekler misin lütfen? Bu ödüller burada ne var? Ganimet evrensel parça. Bize iyi bir maç sergilemek isterdi ama bakın gardiyan açılmamalı yine de problemler yarattı. Ödülümüzü alalım ve Alfa Boss bekler misin lütfen? Ne yazıyor? Salam gel. Alfa Boss'u gidelim yanına. Ya da o gelsin yanımıza. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geliyoruz ve size iyi eğlenceler.